Age of History 3'ün çıkışına gerçekten az zaman kalmış olabilir. Geçtiğimiz günlerde yaklaşık 4 gün önce sevgili Lukasz yeni bir video yayınladı. Age of History 3 Şubat adıyla yayınladığı bu videoda 1437 senaryosunun son halini ilk kez görmüş olduk ve ben gerçekten düştüm ya. Epey detaylı, epey dolu bir senaryo olmuş yani. Tabii oyunu senaryonun son halinde izleyince de oyunda daha çekici gelmeye başladı. Özellikle Kutsal Roma ülkelerindeki detaylar beni benden aldı. Age of History 2'de pek çok Kutsal Roma devleti eksikti açıkçası. Evet, yine epey bir devlet vardı Kutsal Roma toprakları içerisinde ama Age of History 3'teki halini görünce Kutsal Roma'nın gerçekten insan bir vay anasını diyor. Bunu en basit tabirle şu şekilde gösterebilirim. Age of History 3 1437 senaryosunda 664 adet medeniyet var. Age of History 2 1440 senaryosunda bu sayı 498'di. Ayrıca Age of History 3'te 664 adet medeniyet bulunan senaryoda henüz Amerikan kabileleri de eklenmemiş durumda. Onlar da eklendikten sonra tahminimce bu sayı 730 civarlarına kadar yükselecektir. Yani Age of History 2 1440 senaryosu 498 medeniyet, Age of History 3 1440 senaryosu yaklaşık 730 medeniyet. Arada 232 medeniyet fark var. Bu gerçekten az bir sayı değil. Sadece tek bir senaryoda 232 devlet daha eklenmiş oyuna. Yani senaryolarda eskisine göre çok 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 daha detaylı olacak Age of History 3'te. Bunu buradan anlayabiliriz. Ayrıca geçtiğimiz videolarda şundan bahsetmiştim. Atayacağımız advisor'ların isimleri o ülkenin milliyetine göre değişecek demiştim. Dediğim gibi de olmuş. Örneğin bu ekranda gördüğünüz kısım Osmanlı için atayabileceğiniz idari advisor'ların listesi. İsimlere dikkat edelim. Kenan Coşkuni, Batuhan Kayalı, Aziz Saltik. İsimler Türkçe. Yani Osmanlı'da advisor atarken Türk isimlerle advisor atayacaksınız. Bu da oyuna ayrı bir gerçekçilik katıyor tabi. Bu arada şimdi fark ettim, aynı durum generallerde de varmış. Ekranda gördükleriniz Osmanlı için ordunun başına atayabildiğiniz generallerin bazıları. İsimler yine Türkçe. Ayrıca değinmemiz gereken bir nokta daha var. Oyunda sadece dinler değil, bir de bunun yanında mezhepler de olacak gibi görünüyor. Yani sadece İslam, Yahudilik, Hristiyanlık gibi seçenekler değil, Katoliklik, Protestanlık, Sünnilik, Alevilik gibi bol bol mezhep de bulunacak oyunda. Bunu da Lukasz'ın yayınladığı videoda Osmanlı dininin Sünni olarak geçmesinden rahatça anlayabiliriz. Yani İslam diye geçmiyor, Sünni olarak geçiyor, mezhep olarak geçiyor. Bu arada sanırım henüz hiçbir videomda söylememiştim ama Age of History 3 ile beraber oyuna bir line çizme mantığı da ekleniyor dostlar. Atıyorum elinizdeki 3 birim orduyu birden fazla toprağa düzenli bir şekilde tek tıkla dizebileceksiniz. Şu anda ekranda da videosu görünüyor zaten. Bu da gerçekten muazzam bir olay. Tek tek orduları her eyalete göndermek Age of History 2'de artık ellerimizi yormaya başlamıştı gerçekten. Oynanılabilirlik açısından sağlanan bu kolaylıklar oyundan sıkılmamızı büyük ölçüde engelleyecek. Benim zaten Age of History 2'den sıkılmanın en büyük nedenlerinden biri oyunun mekanikleriydi. Ordu basacaksın, tek tek bas. Birkaç eyalete yollayacaksın, tek tek yolla. Manuel ekonomik yatırım yapacaksın, her eyalete tek tek yap. Bunlar insanı gerçekten yoruyordu, bezdiriyordu yani. Ama Age of History 3'te birden fazla eyalete yatırımlar yapılabilir. Birden fazla eyaletin vergi gelirini aynı anda ayarlayabilir. Birden fazla orduyu line çizerek bir bölgeye gönderebilir. Birden fazla orduyu birkaç tıkla aynı anda oluşturmaya başlayabilirsiniz. Bunların hiçbirini tek tek yapmanıza gerek yok. Mekaniklerin bu denli gelişmiş olması oyunu saatlerce oynama sebeplerimizden bir tanesi olacaktır kesinlikle. Sevmediğim, daha doğrusu sevemediğim bir nokta var sadece. O da hala diğer devletlere herhangi bir sebep olmaksızın tek tıkla savaş ilan edebiliyor olmamız. Ya bir kor atalım, ne bileyim hak iddia edelim, savaşın bir sebebi olsun yani. Adamlara sana savaş açıyorum diyoruz, savaş açıyoruz, bu kadar. Bu olay biraz daha detaylanmalıydı kesinlikle. Bu kadar basit olmamalı. Sebepsiz yere savaş açılırsa bir karşılığı, bir yaptırımı olmalı. EU4'te mesela birine sebepsiz savaş açarsanız tabiri caizse ayvayı yiyorsunuz abi. Stability inanılmaz düşüyor, koalisyon riskiniz hayvan gibi artıyor, savaştan sonra istediğiniz kadar toprak alamıyorsunuz.
Savaş ilan ettiğinize pişman oluyorsunuz yani. Age of History 3'te de buna benzer özellikleri kesinlikle beklerdim açıkçası. Barış antlaşmaları konusuna gelecek olursak oğlum aşırı sevdim. İnanılmaz detaylandırılmış barış antlaşmaları. Bayağı iyi yani. Barış antlaşmasındaki seçenekleri size bir sayayım isterseniz. Toprak alma, savaş tazminatı alma, vasallık teklif etme, savaştığınız devletin hükümetini değiştirme, savaştığınız devletin dinini değiştirme, bir devleti bağımsız hale getirme ve askeri erişim talep etme. Düşünsenize abi, savaşıp adamı Hristiyanlıktan Müslümanlığa çevirmeye zorluyorsunuz. Ya da Nazi Almanyası oynuyorsunuz diyelim. Uzaklarda bir devlete savaş ilan ettiniz. Savaşı kazanıp savaştığınız devleti faşist olmaya zorluyorsunuz. Bayağı zevkli olacak bu işler serileri çekmeye başladığımızda. Hatta şimdiden aklımda bir seri fikri de var açıkçası. Tüm dünyayı Müslüman yapıyoruz şeklinde. Bütün devletlerle savaşıp hepsinin dinini İslam'a çevirmeye çalışacağımız bir seri mesela. Valla şimdiden kulağa aşırı zevkli geliyor. Daha pek çok detay var Lukasz'ın yayınladığı videolara bakılırsa ama en azından bu videoluk bu kadar detay bence yeterli. Biraz da bir dahaki videolarımıza konu bırakalım. Bu arada oyunun çıkmasına az kaldığını düşünmemin sebebi de şu. Muhtemelen Lukasz senaryoları tamamlamaya hemen hemen her şey tamamlanınca başlar diye tahmin ediyorum. Yani önce eklenmesi gereken özellikler, yapılması gereken diğer mekanik işleri vesaire, sonra en son senaryoları düzenlemeye başlar tahminimce. Senaryoları tamamlamaya başladığına göre bence oyunun çıkışı da çok uzak değildir abi. Önümüzdeki 3 ay içerisinde oyunun çıkacağını tahmin ediyorum. Umarım tahmin ettiğim gibi olur çünkü gerçekten heyecanla bekliyoruz. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi oyunlar.